Bugün arkadaşlar bugün bardaklarda, elbiselerde, çikolatalarda, şekerlerde, arkadaşlarda, elbiselerden, bardaklardan hemen de başlıyoruz.
Evet. Artık. Tamam Lina. Dur ben anlatayım. Tamam bir dakika ben anlatayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz şey biz şu anda göremiyoruz. Böyle buradan iki kere sektirip bir tanesini tutturmaya çalışacağız. Hangisinin geleceğini bilmiyoruz. Hadi şimdi başlayalım. Lina bu ara bir, bir kere sektirebilir.
Hadi.
Hadi Lina hadi. Aa, Lina'nınkisi olmadı. Sıra bende.
Böyle.
Hadi be. Olmadı. Hadi Lina.
Bir kere şöyle atayım.
At bakalım. At sen. At sen bir.
Hadi at Lina.
Öyle değil, böyle sektir. Hadi.
At kızım.
Hadi.
Tamam öyle at.
Ay! Evet. Şimdi sıra bende.
Ama bir gün bir daha atayım. Bir daha.
Tüh, çok yaklaşmıştı arkadaşlar.
Bak bak. Bir ben de.
Sıra Lina'da. Hadi Lina. Ama Aa! Şimdi sıra bende. Şimdi tutturacağım arkadaşlar. Hayır. Hadi Lina. Aa, Lina bir, bir türlü tutturamıyor ya. Hadi Lina benim de topum ver. Aferin sana aşkım. Arkadaşlar küçücük bir farkla ya. Hadi bakalım Lina. Hadi hadi çabuk çabuk.
Sıra.
Aa, Lina tutturdu. Acaba orada ne vardı?
Aferin sana. Lina'ya elli T L.
Ona Lina o.
Ah.
Şeker de çıktı.
Orada elli mi vardı?
Tamam. Git. Bir daha at.
Bu ara topum gitti. Tamam nereye ya?
Bir gün paralar bana geldi.
Hadi şimdi bir daha deniyoruz. Hadi bu sefer güzel bir şey geldi. Ya nasıl olur bu ya?
Sıra bende.
Tamam.
Hadi sen de Lina. Aa Lina ya bir sürü para aldım. Şimdi aynı yere attın olmadı o yüzden.
Oldu.
Burası boş. Aldım burayı. Bir daha.
Ya, olmuştu. Daha şuraya geldi.
<laughs> Oo. Hadi bakalım atıyorum arkadaşlar.
Ben bir daha bir daha.
Hayır! Ya ben bir türlü sek...
Tam sen de sektirme.
Sıra bende.
Sıra bende. Olmadı. Ne, ne var? Ne var?
bir T L.
Merak ettim.
bir T L.
Ya gele gele bu mu geldi ya? Benim şansım yok arkadaşlar.
Sıra bende.
Benim şansı ya elli T L geldi.
Bir daha anlatayım bir daha.
Ben, ben şuraya.
Bir daha.
Acaba şurada ne var merak ettim. Ah be.
Şu.
Ya tüh.
Ya.
Lina da ikimiz de başaramıyoruz. Gitti. Girdi. Ne var?
Negro.
Yes, beni kimi
Yeah!
Ya en sonunda şöyle şey güzel bir şey geldi.
Bana da girdi.
Lina'nınki nerede? Lina bu boş artık.
Lina bu, Lina buna değil.
Bu boş. Buraya at.
Şuna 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 atabilirsin.
Tamam mı?
Hadi, hadi bakalım. Arkadaşlar bir daha yapıyoruz. Aa Lina minik bir farkla kaçırdı.
Ay.
Ben şurayı merak ettim. Burada ne var? Ne vardı orada?
Süt.
Yes!
Tamam. Ben
elli T L ama ya.
Yes. Lina da süt aldı.
süt geldi.
Yuhu!
Süt. Süt geldi.
Süt yes! Evet süt geldi. Şimdi sıra bende.
Baba.
Şunları şuraya koyayım.
Baba bana süt geldi.
Ah be, bir daha süt oyunu geldi. Galiba orası süttü. Değil mi? Evet. Onu değil ama. Hadi Lina at. Hadi. Bak istersen buna da atabilirsin. Bak bunlarda da hadi. Arkadaşlar müziğimiz güzel mi? Yorumlara yazın. Oo Lina çok yakın. <laughs> Lina bir türlü tutturamadı.
Sakız.
Oo! Girdi.
Geldi.
Sakızı Lina aldı.
Orada ne vardı?
Hayır. <laughs> Lina süt aldı ama sakızı kaptı.
Bak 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 hile yaptı arkadaşlar. Ben şurayı tutturamadım. Tutturamıyorum da. Ya bende şans yok bugün.
Ben de tutturamadım ama.
Ya arkadaşlar cidden şans yok ya. Oh yine yine bir daha elli T L.
Para, şeker geldi.
Evet, sana şeker geldi.
Bakın şimdi.
Alabilirsin. Şeker gelmedi ama aldım.
Aa! Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Videomuzun devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ben de şunlarla geldi.
Ve neler olduğunu gösterelim. Bakın arkadaşlar bize bana bunlar çıktı.
Bana bunlar çıktı.
Şöyle. Lina'ya bir, bir tane şeker, bir tane de süt, bir tane elli T L ve bir tane sakız. Bana da bir tane Negro çıktı. Bir de şu. Neydi adı unuttum, süt, bir de bir T L. Hadi arkadaşlar diğer videolarımızda görüşürüz.
Bana gıcı gıcı.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abone unutmayın.
Bay bay.